Soru: Mücmel ne demektir? Lugat manasına göre mücmel, bir kelime üzerinde birkaç mananın toplanmasıdır. Bir yönüyle mücmel, genel toplam ve toplu mana demektir. Tefsir ve fıkıh ilminde mücmel terimi, içinde birden fazla manayı barındırması sebebiyle bu manalardan hangisinin kastedildiğinin tespiti zor olan, delaleti kesin, net olmayan lafızlar şeklinde tarif edilir. Delaletle ilgili olduğundan fıkıh usulünde mücmel, manasında birkaç hal ve hükmü ihtiva eden, ne kastedildiği ibaresinden anlaşılamayacak derecede kapalı olan, ancak bir açıklayıcı ile anlaşılabilen nastır şeklinde tarif edilmiştir. Kısacası mücmel, delaleti açık olmayan lafızlardır.